Gökkuşağı İlkokulu'na yeni başlayan Ceylan, Kirpi, Sincap, Tavşan, Tilki ve Salyangoz için oldukça heyecanlı bir gündü. Okuldaki ilk günlerinde sınıflarındaki yerlerine oturup öğretmenlerini beklediler. Sınıf öğretmenleri Bayan Baykuş içeri girip kendisini tanıttıktan sonra hepsinden aynı şeyi istedi. Sincap ormanda yaşadığı kovuğundan, ailesinden söz ettikten sonra en büyük becerisinin ağaçlara hızlıca tırmanması olduğunu ve sert kabuklu fındıkları nasıl kırdığını övgüyle anlattı. Tavşan,
En hızlı ben koşarım. Ayaklarım çok çevik.
dedi. Tilki zekasıyla gururlandı. Ceylan, önüne gelen tüm engelleri sıçrayarak nasıl atladığından söz etti. Kirpi, "Dikenlerim beni düşmanlara karşı korur" dedikten sonra sıra salyangoza geldi. O da ailesinden, günlük yaşantısından bahsetti. Ancak kendisiyle övünecek bir şey bulamadı. Sincap,
Neden şu tuhaf sümüğünden bahsetmiyorsun?
deyince diğerleri hep birlikte gülmeye başladı. Öğretmenleri Bayan Baykuş gülüşmelere ve salyangozun sıkıntısına son vermek istedi.